Yolda giderken hemen yol kenarında Mehmet'le beraber bir şeyler gördük. Gel Mehmet. Aç sen de.
Evet. Allah ya şu taşların arasında ne güzel çıkmış ya.
Çok güzel kamufle olur bunlar. Olur.
Sen artık buna bir tane fırça da al eline.
Fırça vardı da getirmedim ya bugün.
He.
Spontane gelişti.
Şu an güzelmiş abi.
Bak gayet taze bunlar. Kurt murt yok.
Evet.
Bak önünde de var. Yavaşça aç onu.
İşte bazen önündekini göremezsin arkadaşlar. Bazı önünüzdeki, burnunuzun ucundaki şeyleri görün. Kuru da alalım. Allah'ım Allah.
Sakin sakin, nazikçe. Yavaşça altından elini geçir, sök. Mantar bu şekilde toplanır ha. Bıçakla falan. Bıçakla da kesilir de böyle daha sağlıklı.
Evet. Şu güzelliğe bak. Bir sanat harikası. Ya şuna bak ya.
Burası tamam.
Evet.
Devam ediyoruz. Asıl bizim arkadaşlar burada. Evet, bu senin olsun, bu benim olsun.
Aa, Allah Allah.
Büyüğü benim olsun, küçüğü senin olsun. Bak burada da var.
Şu. Hepimizin olsun.
Ben bunu aldım, sen onu al.
Ben gidiyorum. Aa, biraz soğumuş ama değil mi?
Olsun o.
Neden böyle? Bayağıdır da yağmur yok.
Yağmurdan dolayı ama sağlam bak. Sadece hafif kurumuş. Şurada daha devam var. Devam ediyoruz.
Buradaki çok güzel abi.
Hiçbirisi de çürük değil. Vallahi. Sadece kurumuş.
Tam var ya. Kuytu ya. Kuytu. Kuytu olduğundan bir de nem tutmuş burası.
Nem tutan bir yer burası.
Güneş gören yer değil yani.
Değil. O yüzden zaten bunlar burada.
Rutubetli, puskun yerlerde.
Çıkmış. Bugün çok güzel bir gün. Ocak. Bakın. Sıra sıra çıkmış. Bakın bakın bakın. Burada. Burada. Burada.